Hepinize ben öldürdüm, evet. Evet, krallık bizde. Kazanacağız. 96 96. Gerizekalılar. Öldürün lan. Hayır. Hayır. Biz kazanacağız. Evet. Ölmeyin gerizekalılar. Ölme, öldür şunu. Hayır. <laughs> Hayır. Neden? Neden? <laughs> Neden? Gerizekalılar. Gerizekalı adam. 15 kere ölmüş, 12 kere öldürmüş. Adamın ölmesine bakın. 12 kere ölmüş, 11 kere ölmüş. 12 kere ölmüş, 1 kere öldürmüş. 13 kere ölmüş, 1 kere, 7 kere öldürmüş. 13 kere ölmüş, 9 kere öldürmüş. Abi ne kadar salak insanlar ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı oyun olan Zula oynuyoruz arkadaşlar. Zaten başka bir Türk yapımı oyunda yok. Bundan başka oyuncak oyunda <laughs> yok. Zamanı böyle geçiriyoruz. Varsa da ben bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, bugün birinci olmaya çalışacağım. O krallık tacını alarak birinci olmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. İkinci olursam tokat yavaş atacağım. Üçüncü olursam orta atacağım. Sonuncu olursam normal geçireceğim kendime. Birinci olursam da vurmayacağım zaten. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. İsterseniz pataküte girelim. Birinci olalım sizin için. Bu arada video atmıyordum. Hep yayın açıyordum, Zula yayınları. Zula yayınlarında zaten gelenler bilir. Bu videodan sonra da Zula yayın açacağım. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Belki arada bir Zula yayını açtığım zaman siz de belki gelirsiniz. Ben de Zula yayını oynarsınız. Skype konuşmalı yapıyorum. Her neyse başlayalım. Ağzına sıçayım, biri gitti. Aa! Gerizekalı, öyle çıkılır mı? 3, 2, 1. Ananı sıçayım, tecavüz etmeye geliyorlar. Ölme lan, ölme lan, ölme lan. Ağzına sıçayım, ben bu oyunu kazanacağım. Birinci olarak kazanacağım sizin için. Üçüncüyüm şu an. Ananı gördü beni, sıçtık. Ağzına sıçtım hepsini. Tek tek gelin lan. İkinizin de böyle ağzına sıçarım işte. Hayırdır oğlum siz? Bizim bölgeye adım bile atamazsınız. Atarlar aslında da alttan giriş var. Git lan git, ölmezsen gelirim. Öldü. Ananı nasıl lan? Ananı ya ben o birinciyim abi, görüyorsunuz. Sol üstte. Ağzınıza böyle sıçarım. Hepsini ben katliam çıkardım. Gördünüz mü? Ağzına sıçtım. Seni de öldüreyim. Şöyle fırlatayım.
Ama yapacak bir şey yok. Çıkmadı. Kimse yok mu? Ağzına sıçtım senin. Tak tak. Aha. Abi lan sen burada? Kerata orada saklanmış. Benim adamlarımı öldürüyor. Tecavüz, tecavüz. O da bana tecavüz. Ağzına sıçtım. Sen hayırdır? Hayırdır oğlum? 1. Sayın beyler 1. 2. Kazandık. Gelmiyormuş. Şuradan git abi. Tecavüz uğratma vakti geldi. 1. Öldürdüm abi, tamam. Lan bu benden değil. Oğlum benden. <laughs> Benden sandım. Ağzına sıçarım. Hiç yoktan iyidir abi. Bunu aldım. Geri zekalı. Oradan bekleyip ayağıma vuran sendin değil mi? Yavşak. Ağzına sıçtım senin. Kaçıncıyız? Birinciyiz abi. İyi iyi iyi, birinciyiz. Tamam. Aslında hiç ölmeden böyle oynamaya çalışacağım Zula'yı da. Kesin ölürsün abi. O kadar prof değilim amına. Kimse o kadar prof değil. Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsun lan sen, adamlarıma sıkıyorsun? Öldü. Neredesiniz lan gerizekalılar? Git abi oradan, ölürsen gelmeyeceğim. Git abi, git git sen git, ben bekliyorum. Sen de git. Çıkın yukarı salaklar, ben şuradan gideceğim. Ağzına sıçtım, lider katiliymişmiş. Tecavüze uğrayan lider katili mi olur? Ağzına sıçtığımın lider katili. Sen de ağzına sıçacağım, gördüm seni giderken. Ölme lan, öldün mü? Nerede lan bu? Nerede oğlum? Öldürmüşler. Neyse yine birinciyiz abi. Şuradan git. Kime sıkıyorsun lan aptal? Öldürdüm abi, kasap. Kasabım. Kasabım, lanet olsun, bana sıkıyor. O kadar salaksın ki, o kadar salaksın ki arkam dönük ben öldüremedim.
Neredesiniz oğlum lan, herkes birini sıkıyor. Ama yine birinciyiz, evet. Lanet olsun. Katliamın ortasında bir AhmetÇakır. Biri birini öldürüyor ama ben de anlamadım ya. Orada biri var. Gel abi şuna tecavüz, o bize edecek gibi hissettim. Ha, etmişler bile. Mermi de yok, sıçtık. Ananı. Ağzına sıçarım sen, hayırdır? Ananı. Nasıl kaybediyoruz geri zekalılar? Yine birinciyim ama yine kaybettik. Ağzınıza böyle sıçarım. Böyle ağzınıza girip tek tek sıçarım. Ağzına sıçtığımın lider katili. Ağzına sıçtım ikisini de. Onun da ağzına sıçtım. Ondan da bizim ağzımıza sıçacak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ölmüş o mal. Ağzına sıçtımın. Hepinizin ağzına sıçarım. Tecavüzcü geldi. Ağzına sıçtım bir. İntikam mı? Tamam abi, biz kazanıyoruz. Kazanıyoruz abi. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Ağzına sıçayım bir. Kazanıyoruz abi. Olacak lan, oradan biri geliyor. Sıçtık. Bir. İntikam, ağzına sıçtım senin. Tecavüzcü geldi. Hadi lan. Kazanabiliriz. Yıldız alırsam daha güzel olacak. Yıldız alırsam daha güzel olacak. Yıldız alırsam hadi. Yok abi o güzel de. Ağzına sıçtım senin, hadi. Yıldız bizde mi? Krallık tacı bizde mi? Krallık tacı bizde mi ne? Krallık tacı bizde mi?
Havada vurdum, ağzına sıçayım. Hepinize böyle tecavüzler. Geldi yanıma. Krallık bizde. Evet, kazanırsak süper olacak. Kazanırsak süper olacak. Kazanırsak süper olacak. Bu el çok öldüm ama olsun. Bu el çok öldüm ama olsun. Aa, sıçtı, krallığı aldı. Oh. Almasın. Almasın abi, almasın, almasın. Ağzına sıçayım bir. Ben ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım, intikam aldım hadi. Krallık bizde mi? Ağzına sıçtım. Evet. 3. 3. Hadi sen de gel. 4 kasap. Hepinize ben öldürdüm, evet. Evet, krallık bizde. Kazanacağız. 96 96. Gerizekalılar. Öldürün lan. Ana 97. Hadi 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 gerizekalı. Heyecanlandım. Heyecanlanacağım, alman sesler çıkıyor. Hayır. Hayır. Biz kazanacağız. Evet. Ölmeyin gerizekalılar. Ölme, öldür şunu. Hayır. <laughs> Hayır. Neden? Neden? <laughs> Neden? Gerizekalılar. Gerizekalı adam. 15 kere ölmüş, 12 kere öldürmüş. Adamın ölmesine bakın. 12 kere ölmüş, 11 kere ölmüş. 12 kere ölmüş, 1 kere öldürmüş. 13 kere ölmüş, 1 kere, 7 kere öldürmüş. 13 kere ölmüş, 9 kere öldürmüş. Abi ne kadar salak insanlar ya. Bize bak. Biz 11 kere, Allah belanı vermesin ya. Abi bir de biz azdık bir kişi. Her neyse, kaybetmiş olabiliriz ama krallığı biz aldık ve bu oyun boyunca hiçbir zaman üçüncü olmadık. O bir kere olmuştuk, onda da geç girmiştim. Hep birinci olduk beyler. Hepsi sizin için. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Zula videosu istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir de hep Zula yayınları açıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açtıktan sonra hep Zula yayınlarına gelebilirsiniz. Bildirim geliyor zaten sizlere. Daha değişik manyak savaş videoları gelecek. Siz yorumların altına fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Instagram'dan da DM'den de bana video fikirlerinizi istediğiniz gibi yazın ki bir de kameraman arkadaşım yok benim, o yüzden fazla güzel çekemiyorum öyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye. See you'lar. Çüzler, paka pakalar, mua mualar.